Vedat Okuroğlu'nun evinden aldığımız parmak izi ve DNA örnekleriyle otomobildekiler birebir uyuşuyor. Yani Vedat Okuroğlu'nun bütün cinayetlerin zanlısı olduğu kesinleşti. Şüphesiz. Başka bir araçta olduğunu düşünüyoruz. Eşinin ve kızının evinde bizden iki sivil arkadaş var. Eğer eşini ya da kızını ziyaret etmek isterse hemen haberimiz olacak. Arkadaşlar bu adamı başka bir cinayet işlemeden mutlaka yakalamak zorundayız. Ama nasıl? Kendine ait cep telefonu takip ettiriyoruz. Ama açmayabilir. Belki de çoktan denize atmıştı bile. Bütün ailesinin telefonlarını dinleme altına aldık. Ailesiyle mutlaka iletişime geçmek isteyecektir. Evet. Teşekkürler. Teşekkürler. Şimdi Hilal ve Bayram kız kaçıran tepesinde vuruldular. Gayet mutlu. Ümraniye'deki evinde ölü bulundu. Erkan Sarıkaya, Çekmeköy'deki benzin istasyonunda öldürüldü. Doğru. Araba Kavacık'ta bulundu. Kendi evi Çengelköy'de. İş yeri ise Beykoz'da. Küçük bir daire. Bu çevredeki güvenlik birimlerinin arttırılmasını istiyorum. Var şu. Merkez 45 numar. 45 numarın numarası? Aranan şahsı cep telefonundan sinyal alıyor. Sinyal Ali Bey sokaktan geliyor. Gördüğümüz haritaya göre burası çok alakasız. <laughs> Bilmiyorum ya. Her sokakta isim de yazmıyor tabelalarda. Nasıl bir Maç. Dün akşam tam toparlanıyordum. Bu adam geldi. Bir iki düşer, bir pantolon satın aldı. Ya telefon? Telefonu bana satmayı teklif etti. Fakat telefonla işim olmaz dedi. Telefonu bıraktı gitti. Kıyafetlerini nerede değiştirdi? Arkada. Kendi kıyafetlerini de bana bıraktı. Sonradan bir baktım, hepsi biraz kanlı. Neden polise haber vermedin? Vallahi ne bileyim abi. Belalı mıdır? Kavgaya mı bulaşmıştık? Ne demek ne bileyim lan? Madem böyle bir adam görüyorsun, ne diye polise haber vermiyorsun? Salak mısın oğlum sen? ben. 45 25 dinlemede. Atiye Okuroğlu evinden ayrıldı. Ekipler takip ediyor. Anlaşıldı merkez. Atiye Hanım evden çıkmış. Ekipler takip ediyor. Hadi. Peri Ruh 1973 Kocaeli doğumlu. Başından ve göğsünden kurşun vermiş. Ve komşulardan durumu fark eden kimse yok, öyle mi? Evet komiserim. Vedat'a kapıyı kendisi açmış. Sen ha? Tamam, sağ ol. Duracak gibi değil. Bir Atiye Hanım'la konuşalım bakalım. Tamam. Kolay gelsin arkadaşlar. Size evden çıkmamanızı söylemiştim. Neden kardeşinizin evine gittiniz? Kardeşim için <laughs> endişelenmiştim. Neden? Birkaç <laughs> ay önce kardeşimden borç para istedi. Banka borçlarını ödemek için. Kardeşim de ona 20 cumhuriyet altını verdi. Faizlerle baş edemedi ama borç bitmiyordu. Bu yüzden Vedat, kardeşime altınları geri ödeyemedi. Kardeşiniz baskı yapıyor muydu? Altınları Türk lirası olarak geri istiyordu. Ödeme de gecikince altınların rayici hakkında anlaşamadılar. Zamanla tartışmalar kavgaya dönüştü. Artık birbiriyle konuşamaz olmuşlardı. Düşman gibiydiler. Neden bize bundan bahsetmediniz? Hı. Yeter artık. Sır yok. Ferun'un sabıkası vardı. Bir küçük hırsızlık işinden de aranıyordu. Suçluya yataklık yapmış sarılmam değil mi? Hatice kocanızın sürekli gittiği, kendini rahatsız ettiği bir yer var mıydı? Dedim ya, arada sırada kahveye giderdim. Başka? Daha başka özel bir yer, yani ne bileyim. Bir baraka. Çocukluğundan beri gittiği eski bir baraka. Hatta bazen kızımız da alır, ona orada masallar anlatırdı. Ama çok uzun zamandır hiç gitmemişti. Bizi oraya götürebilir misiniz? <laughs> İnşallah oradadır. Zamanımız daralıyor. Eğer orada değilse kapsamlı bir araştırma yapmamız gerekecek. Ekiplere gittiğimiz yerin adresini ver. 5, 25 merkez. 45-25. dinlemede tamam. Aranan şahsın kızı kayıp. Tekrar ediyorum aranan şahsın kızı <gülüyor> kayıp. <gülüyor>